Tamam oldu. İyi günler.
Kim o?
Yetkili servisten aradılar.
Ha geliyorlar mı?
2 gün sonraya randevu verdiler.
2 gün mü?
Hani bana sinirlenme diyordun Meltem Hanım.
Bana 2 gün sonra randevu veren markaya hiç güvenmem ben. Yani bunların malları bozuk çıkıyor ki tamirciler de hep dolu. Yani en iyisi gene yetkisiz servis.
Ali abi arasaydık şimdiye çoktan yani.
Haluk artık bu konuyu kapatalım. Daha termosifonun garantisi bitmedi. Aa.
Yalan mı? Çağıralım Ali abi gelsin halletsin 2 dakikada. Bir tek kusuru var, çatalı gözüküyor. O kadar kusur yetkili serviste bile olur.
Haluk, bekleyeceğiz. Başka yapacak bir şey yok. Yani yenisini alacak halimiz yok herhalde daha garantisi bitmemiş termosifonun.
Hop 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 hop. Yeni bir şey yok. Yaza düğün var.
Emine, biliyorsun akşama canlı yayın var. İyicene bir sil süpür tamam mı? Bir derleyelim toplayalım evimizi. Pırıl pırıl olsun.
Meltem Hanım biz de görüneceğiz mi?
Ay saçmalama Emine, ne işimiz var bizim? Sadece Tuna.
Vallahi şu Zero Bey çok şanslı adammış yani.
Haluk, bak bugün evi dağıtma tamam mı? Toplayacağız. Temizleyeceğiz, kirletme. Lütfen.
Öf tamam ya. Çocuk muyum ben?